Merhabalar, bu videomuzda Excel dosyaları nasıl P D F'e çeviririz onu göreceğiz. Öncelikle böyle bir listem var. E, sipariş numarası, satış sorumlusu, il, ürün, adet, fiyat ve tarih gibi, e, dataların içerdiği bir listem var. E, bu listemi öncelikle buradan bir ön izlemeyle nasıl göründüğüne bakıyorum. Yani ben bunu P D F'e dönüştürdüğümde bu mavi alanın, e, içerisinde kalan alan P D F'e dönüşecek ve siz bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hangi alanın P D F'in içerisinde tek bir sayfa içerisinde görünmesini istiyorsanız bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Sonrasında ben, e, sayfamı istediğim şekilde hazırladıktan sonra, ki ben bütün datayı içerecek şekilde P D F'e aktarmak istiyorum. O yüzden bütün sayfayı seçtim. Eğer siz daha kısıtlı verileri, e, aktarmak istiyorsanız daha, e, dar bir alanı seçebilirsiniz. Sonrasında File kısmından, e, Save As kısmına giriyorum. Dosyayı nereye kaydetmek istiyorsam ilgili lokasyonu seçiyorum. Ben masa üstüne kaydedeceğim. Sonrasında Save As Type alanından hangi tipte kaydetmek istediğinizi seçiyorsunuz. Ve buradan P D F'i seçiyoruz. Save diyoruz. Gördüğünüz gibi Excel dosyamı P D F dosyasına dönüştürdüm. Ee, bunu hazırlamak bu kadar basitti. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere.